XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'a gelebilecek olan çok farklı ve çok güzel konseptlere bakacağız. Ve bu konseptleri Snoopy kanalından izliyoruz. Mesela örnek olarak mağazaya girip elmasları yıldız puanı vererek almak. Mükemmel. Çok harika fikirler var ve bunlar belki gelecekte oyuna gelebilir. Hepsine tek tek bakacağız ve göreceğiz. Bakalım oyuna neler gelebilir. Ama öncesinde XO Ailesi alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve şimdi burada gördüğünüz gibi dükkana girip yıldız puanı verip elmas alabiliyorsunuz. Örnek olarak 1500 yıldız puanı verip 30 elmas alabiliyorsunuz. Veya 10.000 yıldız puanı verip 170 elmas alabiliyorsunuz. Veya 45.000 yıldız puanı verip 2000 elmas alabiliyorsunuz. Bu şekilde çok manyak bir fikir var ve aynısını altınlara da yapabiliyorsunuz. Örnek olarak 300 yıldız puanla 150 altın alabiliyorsunuz. Veya 3800 yıldız puanla 2600 altın alabiliyorsunuz. Cidden çok güzel ve çok manyak bir fikir. Umarım bir gün oyuna gelir. Çünkü çoğu kişinin çok fazla yıldız puanı var ve bunları elmasa çevirip bir sürü kostüm veya efsane bir karakter alabiliriz. Cidden süper. Ve burada şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars'a belki sonbahar haritası gelebilir bu şekilde. Yerde bakın minik minik bir sürü yapraklar var ve cidden haritaya çok güzel yakışmış. Umarım böyle bir güncelleme oyuna gelir ve aynı zamanda oyuna gelebilecek olan farklı bir özellikle böyle hareketli emojiler. Emoji bastığımızda böyle hepsi hareketli oluyor. Burada gördüğünüz gibi cidden çok beğendim konsepti ve bu özellik çok güzel. Eğer bir karakterin aksesuarı varsa ve kullanıma eğer hazırsa bu durumda altındaki yuvarlak böyle bir yıldız haline geliyor. Dikenli bir yıldız ve bu sayede rakipler veya takımınız sizin aksesuarınız var mı anlayabiliyor. Cidden bu çok mantıklı ve oyuna gelirse eğer oyun çok daha iyi hale gelir. Çünkü bazen anlamıyorsun kimde aksesuar var kimde yok ve bu özelliğin gelmesi çok güzel olur. Sıradaki özelliğimiz ise profilinize girdiğinizde sağ altta yazan oyuna başlama tarihiniz. Bu da bayağı iyi ve oyuna gelse çok güzel olur çünkü bazen kim daha eski oyuncu bilemiyorsun ve böyle arkadaşlarına bakmak istiyorsun mesela. Ben daha eskiyim. Hayır, ben daha eskiyim. Aa, aa. Yani böyle şeyler olmasın diye oyuna böyle bir özellik girebilir ve bu sayede oyuna ilk kim başlamış, oyuna başlama tarihiniz ne görebiliriz. Diğer bir özelliğimiz ise arkadaş listesindeki veya kulübünüzdeki kişileri bloklamak. Mesela sürekli olarak size oyun daveti yolluyorlar veya sizi rahatsız ediyorlar ve buradaki bu blok tuşuyla anında o kişileri bloklayıp size özel davetler atmalarını engelleyebilirsiniz. Böyle bir şey de umarım oyuna gelir. Cidden süper. Geldik diğer bir özelliğe. Dynamite'da şu an gördüğünüz gibi bomba atarken o alanda bir kırmızı bir de yeşil alan çıkıyor. Bu sayede karakterinizin ne kadar fazla vuracağını görebiliyorsunuz. Eğer kırmızıdan vurursanız karakteriniz maksimum hasarı vuruyor. Eğer yeşilden vurursanız daha az vuruyor. Burada Shelly'de gördüğümüz gibi yakın kısım kırmızı ama uzağa doğru yeşil oluyor. Çünkü Shelly daha az vuruyor uzaktan ve yakından daha fazla vuruyor. Hasarınızın miktarını bu şekilde gösteriyor. Bu da bence bayağı iyi olur. Hele ki yeni oyuncular için bayağı iyi olur. Ne kadar fazla vurabileceğimizi çok daha iyi görürüz. Burada ise şu anda çok güzel bir özelliğimiz var. Oyuna girdiğimizde görevleri yaparken bazen bilemiyoruz. Örnek olarak hasar vurma görevinde ne kadar vurduğumuzu göremiyoruz veya görev bittiğinde anlayamıyoruz. Sadece oyun bittiğinde bakabiliyoruz ve burada olduğu gibi oyundayken görevi bitirdiğimizde yandan bir bildirim çıkacak ve görev bittiğinde bize anında uyarı verecek, görevi başardınız diye.
Bence bayağı iyi özellik ve oyunu çok daha güzelleştirir. Bunu bayağı beğendim. Burada şu an çok güzel bir özelliğimiz var. Brawl Pass'te çok fazla ilerlediğinizde gizemli bir karakteri çıkarmamız. Buradaki gibi bir soru işareti olacak ve tıkladığımızda tamamen rastgele bir karakter gelecek bize. Direkt olarak oyundaki rastgele karakteri verecek. Bu da bence bayağı iyi bir özellik ve eğer gelirse çok heyecanlı bir şey olur. Tıkladığımızda acaba ne gelecek diye bekleriz. Oldukça güzel. Bakın bu özellik mükemmel. Buna bayılacaksınız. Oyunda bir çarkımız olacak bu şekilde ve bunu çevirdiğimizde bize rastgele Brawl Pass, Colt, Altın, Colette, Mega Kutu veya elmas verecek. Cidden bayağı iyi ve bu çarktaki şeyler sürekli değişebilir. Bu şekilde çark çevirip oyunda bir sürü şey elde edebiliriz. Bir de ucuz olursa altınla veya yıldız puanıyla alabilirsek çok güzel olur. Böyle bir çark umarım oyuna gelir. Bayağı eğlenceli olur çevirmek. Bu özelliğe bayıldım. Öldüm. Öldüm. Niye mi? Çünkü bu süper. Cidden süper. Bakın gördüğünüz gibi kutu açıyorsunuz ve içinden karakter çıktığında oyun size soruyor. Leon mu istiyorsun yoksa Crow mu? Yani bu durumda istemediğiniz karakter varsa eğer onu çıkarmak yerine istediğiniz başka bir karakteri alabiliyorsunuz. Sürekli kutu açıp içinden iki karakter çıkarıyorsunuz ve birisini seçiyorsunuz. Bence bayağı iyi. Ve bu özellik gelirse eğer çok güzel olur. Süper. Bu özellik de bayağı iyi. Profile girdiğinizde en çok oynadığınız favori karakteriniz böyle gözüküyor. Profilinizin sol tarafında bu şekilde çok güzel bir görüntü oluyor. Ve arkadaşlarınız veya kulüptekiler profilinize girdiğinde burada karakterinizi görebiliyor ve kostümlü olarak görüyor. Bayağı iyi. Bu çok iyi. Oyuna bir kar teması gelecek ve bu şekilde oyunda sürekli kar yağacak. Bunun gelmesi çok çok güzel olur çünkü oyundayken çok farklı bir atmosfer olacak ve yerlerde kar olursa eğer çok daha iyi olur. Hem üstten böyle kar yağacak hem de yerler kar olacak. Çok çok güzel olur. Görüntüsü bence bayağı iyi ve çok farklı bir tema katıyor oyuna. Umarım oyuna böyle bir özellik gelir. Hem sonbahar hem kış, aslında her farklı mevsimde böyle bir tema olabilir. Ayarlarla bunu yapabilirsek eğer bayağı güzel olur. Cidden çok beğendim bunu. Ve geldik diğer bir özelliğe. Haritanın bazı yerlerinde bazen böyle bir ateş çemberi çıkacak ve o çembere girenler yanacaklar. Rastgele olarak oluşacak ve sanki böyle yerden sihirli cam mantarı çıkıyormuş gibi ateş çıkacak. Bence oyunu bayağı bir heyecanlandırır ve herkes çok çekişmeli olur böyle. Bayağı güzel bir özellik. Bu özellik de ateşe benzer şekilde rastgele olarak bazı karakterleri üstten yıldırım çarpıyor ve onların canları gidiyor. Bu da bayağı iyi. En beklenmedik anda oyundaki en çok enerjili kişiye böyle birden elektrik çarpabilir. Mesela burada Mortis'e çarptığı gibi. Çok çok güzel bir özellik. Bayağı beğendim. Bu duyduğum ne? İstiklal Marşı mı? Evet doğru. Bu mükemmel özellik oyunda bayrağımızı göstermemizi sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi Colt emojiye bastığında bayrağımız çıkıyor ve bayağı iyi. Oyunda herkes kendi ülkesini gösterebilir. Bayıldım. Oyuna bu şekilde bir kar teması gene gelebilir. Menü ekranına böyle kar yağdırabilir Brawl Stars. Oldukça iyi. Bunu da bayağı beğendim. Umarım oyuna gelir. Sprout yeni bir aksesuar. Buradaki gibi Sprout etrafını bitkilerle sarıyor ve gelen tüm hasarı engelliyor ve rahatça herkese vurabiliyor. Bunu da bayağı beğendim ama birazcık güçlü. Dükkan yenileme. Bu efsane. Oyundaki günlük fırsatları 3 elmas karşılığında yenileyebiliyoruz. Burada olduğu gibi 3 elması veriyorsunuz ve dükkandaki günlük fırsatlar anında yenileniyor. Ve yeni güç puanları ve yeni karakterler gelebiliyor. Bayağı efsane.
Ah, bomba geldi. Bomba geldi. XO ailesi. Gördüğünüz gibi kulübe bir istek yolluyorsunuz ve insanlardan elmas isteyebiliyorsunuz. Elmas bağışlama özelliği. Bu özellik oyuna gelirse bayılırım. Cidden süper bir özellik ve buradaki gibi insanlar elmas isteyeceksiniz ve insanlar size bağışa tıklayıp oradan bir elmas yollayabilecek size kulüpten. Bu özellik çok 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 iyi. Günlük giriş ödülleri. Oyuna her gün girdiğinizde ekstra bir ödül alacaksınız. Bu sayede çok çok hızlı kutu açıp ilerleyebileceğiz. Bu özellik de çok beğendiklerim arasında. İlk gün emoji paketi, ikinci gün güç puanları, üçüncü gün mega kutu, dördüncü gün gene güç puanı, beşinci gün küçük kutu, altıncı gün büyük kutu ve yedinci gün tam 3 tane mega kutu alıyorsunuz. Bu özellik de eğer gelirse efsane olur. Görev ödüllerinde seçme hakkı. Ödül olarak bonus büyük kutu veya elmas alabiliyoruz. Bu da süper. Çünkü görev bitirdiğimizde bazen kutuya ihtiyacımız oluyor, bazen elmasa ihtiyacımız oluyor ve bu sayede tıklayıp seçebileceğiz elmas veya kutu olarak. Bu özellik de efsaneymiş. Savaş topuna 3 vs 3 veya 2 vs 2 girme özelliği. Bu özellik de bayağı iyi. Bu sayede bazen tek bir arkadaşınız olduğunda 2 vs 2 girebileceksiniz ve kupa kasabileceksiniz. Bu da bayağı eğlenceli bir özellik. Umarım gelir oyuna. Evet, birbirinden farklı bir sürü farklı özellik gördük. Bir sürü farklı konsept gördük. Umarım bunlar oyuna ileride gelir. Çünkü cidden çok beğendim. Ve siz de umarım eğlenmişsinizdir ailesi. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlarda en beğendiğiniz özellik hangisi yazabilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Watch it, nerd! Ouch! Woohoo!
Let's do this.
I love you, Mr. Bat.
Hey, watch out! Face the